Merhabalar herkese. Bugün Hisar Mahallesi'nde iki yüz seksen yedi metrekare arsa üzerine kurulu dört artı bir full lüks eşyalı, köşe başı deniz manzaralı, özel havuzlu, kapalı otoparklı, bahçeli, kaliteli bir yaşam alanının tanıtımı yapmaya geldik. Parkın hemen sol tarafında kullanabileceğiniz bir bahçe alanınız. Bahçe alanının peyzajı hazır. Göze hitap eden tarzda. Burada havuzun hemen sağ tarafında altı kişinin rahatlıkla zaman geçirebileceği bir oturma alanımız var. Karşıda bir salıncağımız var. Burada güneşlenme yerlerimiz ve çok güzel bir havuz bölümümüz var burada. Villamızın giriş alanı burası. Çok güzel bir bahçe alanı var burada. Ve geniş bir veranda bölümümüz var. Ve şu anda sizlerle beraber villanın içine doğru giriş yapıyoruz. Villamıza giriş yaptık. Sol tarafta çelik kapımız var. Hemen onun karşı tarafında bir ayakkabılık portmanto bölümümüz var. Güzel bir ayna bölümümüz var. Güzel bir ışıklandırmamız var. Hemen merdiven altında da güzel bir mini minyatür bahçe alanımız var. Sol tarafımızda hayatı biraz daha kolaylaştırmak için güzel bir akıllı ev sistemlerimiz var burada. Sol tarafımızda lavabo ve W C bölümümüz, sağ tarafında ise salon ve de açık mutfak bölümümüz var. Burada sol tarafta güzel bir salon bölümümüz var. Güzel bir eşya dizaynımız var. Eşyaların hepsi kaliteli marka ürünler. Buranın müteahhit firması her cepheye güzel bir pencere, hemen ön bahçe bölümüne güzel bir sürmeli cam sistemi yapmışlar. Güzel bir perde bölümümüz ve son derece kaliteli bir eşya dizaynımız var burada. Güzel bir T V ünitemiz var burada. Oldukça güzel eşyalar kullanmışlar. altı kişinin rahatlıkla yemek yiyebileceği bir yemek masamız ve L tarzında çok kaliteli bir mutfak bölümümüz var burada. Ve son derece güzel bir ışıklandırma alanımız var. Şerit ışıklandırmalar tercih etmişler. Çok güzel duvarlarda tablolarımız var. Yani salon ve de açık mutfak bölümü gerçekten kaliteli bir yaşam alanının örneği diyebilirim sizler için. Evet, salon ve de mutfak bölümünü gördükten sonra hemen sizlere sol tarafımızda salondan ayrı olarak hemen bir lavabo W C bölümü gösteriyorum. Güzel bir Hilton lavabomuz var. Yuvarlak bir ayna kesimimiz var burada. Havalandırmamız mevcut. Asmalı bir W C alanımız. Güzel bir de kullanışlı bir lavabo W C bölümümüz var burada. Şimdi sizlerle beraber birinci kata doğru çıkış yapıyorum. Sol tarafta harekete duyarlı spotlarımız mevcut. Burada güzel bir duvar dekoru yapmışlar. Işıklandırmasıyla beraber. Merdivenler dik değil, rahatlıkla çıkabileceğiniz bir yüksekliğe sahip. Burada iki yatak odamız var. Bir ortak banyo W C bölümümüz ve bir yatak odasına kendine ait olarak bir balkon ve bir ebeveyn banyomuz var. Burada çok güzel bir tablomuz var. Güzel süs eşyalar tercih etmişler burası için. Ve çok güzel bir yatak odası bölümümüz var burada.
Güzel bir dolap bölümümüz var. Gardırop bölümümüz. Güzel bir ayna alanımız. Ve son derece kullanışlı bir yatak odası burası. Güzel bir ışıklandırmamız var. Duvar başlıklı, duvarlarda yatak başlıklarının üzerinde güzel aydınlatmalarımız var. Oldukça kullanışlı ve de büyük bir yatak odası bölümü burası. Ve ikinci yatak odasını gösteriyorum sizlere şu anda. Burası daha büyük ve daha kullanışlı. Altı kapaklı bir gardırop bölümümüz var. Batı cephesine ve güney cephesine bakan bölümde pencere ve sürme cam uygulamamız var. Buranın kendine ait olarak bir balkon bölümümüz var. Yerlerde altmışa yüz yirmi fayans tercih etmişler. Oldukça güzel, kaliteli bir e, yatak odası mevcut burada. Yine aynı şekilde ışıklandırma sistemimiz güzel ışık, e, şerit aydınlatma kullanmışlar burası için de. Ve buranın kendine ait olarak çok büyük değil ama bir yatak odası için ideal bir alana sahip bir ebeveyn banyo V C bölümümüz var. Küçük bir Hilton lavabomuz, ayna bölümümüz, bir duş alanımız, asmalı V C bölümümüz, hemen üst tarafta da bir havalandırmamız var. Oldukça kullanışlı bir alan burası. Ve şu anda sizlere ortak banyo V C bölümünü gösteriyorum. Güzel bir Hilton lavabomuz var. Yuvarlak kesim bir ayna bölümümüz var. Asmalı bir V C alanımız. Siyah çıtadan hakim olduğu bir duş alanımız. Ve hemen bir havalandırmamız var burada. Oldukça kullanışlı, dikdörtgen tarzında geniş bir banyo V C bölümü. Hemen kapının arka tarafında da çamaşır makinesi için ve kurutma makinesi için yeriniz hazır. Ve bu katı bitirdikten sonra sizlerle beraber ikinci kata doğru çıkış yapıyorum. Yani triplex katına çıkıyorum şu anda. Bu katta iki yatak odamız, ortak banyo V C bölümümüz ve çok güzel bir teras bölümümüz var. Burada üçüncü yatak odamız, oldukça kullanışlı bir yatak odası bölümü. Ee, batı cepheli bir yatak odası. Burada üç kapaklı bir gardırop bölümümüz var. Çalışma masamız var burada. Terasa rahatlıkla çıkış vermişler. Tek kişilik bir e, genç yatak odası veya bir bebek yatak odası olarak da değerlendirebilirsiniz. Çocuk odası olarak da değerlendirebilir rahat bir şekilde. Evet, burada ortak banyo V C bölümümüz var. Güzel bir Hilton lavabomuz. Hemen yuvarlak kesim bir ayna bölümümüz. Sağ tarafta asmalı V C bölümümüz. Güzel bir duşakabin alanımız var. Oldukça kullanışlı bir ortak banyo V C bölümü burası. Ve son olarak Dördüncü yatak odasını gösteriyorum sizlere. Güzel bir yatak odası bölümü. Dört kapaklı ayna tasarımına sahip güzel bir gardırop bölümümüz. Güzel bir ışıklandırmamız var. Yatak başlıklarının üzerinde güzel ışıklandırmamız mevcut. Oldukça kullanışlı bir yatak odası bölümü. Ve şu anda sizlerle beraber teras bölümüne çıkıyorum. Burada geniş ve de kullanışlı bir teras bölümümüz var. Ve teras bölümünden de çok güzel bir deniz manzaramız var. Terastan deniz manzarasını gördünüz. Terasın kullanışlılığını gördünüz. Bugün size şehrin gürültüsünden uzakta kafa dinleyebileceğiniz bir konuma sahip, ihtiyaçlarınıza yakın, liman yoluna ortalama yüz metre mesafede kaliteli bir yaşam alanının güzel bir tanıtımını yaptık sizlere. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz çok sevinirim. Şimdiden sizlere iyi seyirler dilerim.